Bugün mutlu olacağım. Bugün her şeyi olduğu gibi kabul edip onları değiştirmek için savaşmayacağım. Bugün kendime bakacağım, canımı acıtmayacağım. Bugün beynimi çalıştıracağım, bir şeyler öğreneceğim, tembellik etmeyeceğim, beni akıllandıracak şeyler okuyacağım. Bugün vicdanım için iki şey yapacağım. Birincisi, birine fark ettirmeden iyilik yapacağım. İkincisi, çoktandır ertelediğim bir işi halledeceğim. Bugün mutlu olacağım. Güzel giyineceğim, kibar olacağım. Takdir edeceğim, kimseyi eleştirmeyeceğim ve ukalalık yapmayacağım. Bugün kendime bir plan yapacağım ve neyi ne zaman yapmak istediğimi yazacağım. Bugün kendime yarım saat ayıracağım ve rahatlayıp güzel şeyler düşüneceğim. Bugün hiç korkmayacağım. Hele mutlu olmaktan hiç korkmayacağım. İnsanların beni sevdiğinden şüphe duymayacağım. Bugün mutlu olacağım.